Üstüne üstlük karşı taraf bu kadar dövüşçü şampiyon almışken siz Tank Ryze'a bile gidebiliyorsunuz. O hani bir eşya dizilimi vardı ya Ryze'ın, hatırlardır belki bazı.
Değil, direkt rakibe dalmak üzerine kurgulamışlar.
Bunu bir de bir seviye daha arttıracaklar. Bir kule altı denemesi gelebilir. Şimdi Maxi henüz göremiyor Black'le Spars.
Çok riskli yalnız bu.
Şimdi Maxi'yi görebilecekler mi? Maxi bu arada arayıcı merceği açık bir şekilde içeri girdi. Black'in üzerine gitmeye çalışacaklar. Absolute kuleyi tanklıyor mu şu anda? Hayır, Maxi tanklıyor. Bir vuruş daha geldi. Elramir içeride. Sancak kombosu. Sıçranın arkasından geliyor ve skor geliyor. Şimdi Krumel'in üzerinde bu arada. WaenA, Irelia ile beraber Krumel'e bir otomatik saldırı.
Oo.
Bitkinlik geldi. Şimdi alt tarafa doğru geçti. Kaç oradan çıkabilecek mi? Sersemletme geliyor. Orada yeterli olmadı derisini yüz. Absolute takım arkadaşını kurtaramadı. Şimdi kendisi de o noktada sıçrayla çıkmak zorunda kalabilir. Ya da kendi kuleye mi vermeye çalışacak acaba? Absolute'un oradan çıkışı var gibi gözükmüyor. DP'nin alt koridor aksiyonu bir anda ellerinde patladı diyelim. 3 skor birden almayı başardı alt koridorda Aurora.
Yalnız Elramir'den olağanüstü bir karşı baskın zamanlaması. Oraya 2 saniye daha geç gelmiş olsa skoru alıp çıkacaklardı. Ama o kadar doğru bir zamanda geldi ki 1'e 0 bir değişim değil, 1'e 3 bir değişim oldu.
Bu arada Absolute'dan mükemmel bir ölüm cezası. İğne deliğinden geçirdi adeta, adeta. Şimdi Blaine üzerinde ve derisini yüzmeyi başardı.
Oo.
Yalnız Açu da düşebilir burada. Son bir otomatik saldırı mı gelecek? Evet. Elramir'i görünce geri çekilmeyen Açu Absolute ikilisi de ormancımız burada diye bağırıyor adeta ama Aurora bu bağırışları duyamadı. Evde kalıyorlar çünkü onlar da burada yakalanan taraf. Black oldu yine Aphelios bu minyon dalgasında kaybedecek.
Bir de vadinin alameti almaya niyetli.
Ve çok rahat bir şekilde rakipten herhangi bir cevap görmeden var.
Oradan geçiyor.
Şimdi orta koridorda Kalista Thresh'i rakibinin üzerine doğru atıyor. Önce derisini yüz, sonra ölüm cezası. Bitkinlik biraz erken geldi. Krumel yalnız bitkinlik bittiği anda ciğerini sökecek burada Açu. Kırıldı. Krumel de mekan sapmasıyla oraya geldi ve kule barikatı altınları Krumel'in olacak. Hayır, bu arada Elramire de gitti yalnız. Krumel şimdi patlayan fıçıya yakalandı. WaenA da sersemletmeye devam ettiriyor. Orada kitle kontrol zinciri. Skorun alınması için yeterli. Elramir de kötü pozisyonda yakalanmış.
Elramir,
Aurora parçalara ayrıldı. Bir orta koridorda bir ormanda yakalandılar ve
yani Cellad'ın çağrısı can çalmasına yardım ediyor ama pasifinden gelen yüzdeyle vuruşuna tabii ki pek bir katkı yapmıyor.
bu arada Kalista'nın ultisi bekleme süresinde buradan Thresh'i kurtarma imkanı olmayabilir. Ecel'in çağrısını kullanamayacak. Absolute yalnız sıçrayı kullandı. Şimdi biriken mızraklar parçalandı.
Oo!
Absolute burada düşebilir belki. Hayır. Güzel bir kronometre. Spars bekliyor. Hayır. Orada alamayacaklar Absolute'u. Thresh'i düşüremediler. Şimdi Taric ultisi aktifleşmeden Taric'i düşürmeyi başarıyor Açu. Şimdi Thresh'i yolladı rakibin üzerine. Arkada kitle kontrol zinciri yine 3'te 3. Açu inanılmaz oynuyor. Hoş geldin VFŞL'ye. Özlemiş olduğu çok belli Açu'nun.
Açu'nun özlemiş olduğu çok belli. DP de şu ana kadar bir takım hatalar yapmış olabilir ama takım savaşını nasıl yapacaklarını, nasıl koordine olabildiklerini gösterdi. Ama senin de söylediğin gibi Açu gerçekten VFŞL'yi özlemiş. Biz de onun Kalistas'ını özlemişiz.
Ve ilk kule de burada Absolute Açu ikilisine gidecek. Çok hak edilmiş bir ödül onlar için bu.
Ve altın tablosunu açıyorum. Force arasında. İzlemeyenler için spoiler vermeyelim. Harika bir seriydi. Kaçırdıysanız mutlaka yeniden açın izleyin.
Buranın mutlaka ve mutlaka frene basması lazım. Zaten geç oyunda avantajlardı. Şimdi ejder avantajları da var. O yüzden oyunu ne kadar yavaşlatabilirlerse o kadar iyi onlar için.
Yalnız böyle yakalanmaya devam ederlerse Elramir'i bu arada sancak kombosunun ortasından aldı Absolute. Şu ana kadar muazzam bir Thresh performans sergiliyor. Kalista Ece'nin çağrısını kullanabilecek mi? Hayır, bekleme süresini az önce kullanmıştı. Sonunda Thresh skorunu almayı başardılar ama karşılığında iki skor birden verildi. Jarvan düştü, Aphelios düştü. Dark Passage. Aman vermiyor rakibine. Nefes almasına fırsat vermiyor. Bütün bunlar olurken de Renekton bir kule daha çıkardı oradan. Falan son dış kuleyi, ikinci kuleyi almayı başarıyorlar.
Tabii bu skorlar sayesinde seviye avantajları da yakalandı. Ormanda, orta koridorda, nişancıda hep destekleyen üst koridor içinde her yerde seviye avantajı da var Dark Passage'ın.
Ufak çapta geleceği görmüşüm. Son dış kule değilmiş, son dış kule buymuş.
Ama şunu söylemek mümkün. Dark Passage bu kadro değişikliğine rağmen arayı iyi geçirmiş.
Şimdi Maxi bu arada 3 kişilik bir ekip Maxi'nin üzerine doğru gidecek. Sancak kombosundan önce de afet geldi. Maxi'den sıçrayı aldılar ama bunun hayatını kurtarmayabilir.
Oo.
WaenA da oraya girmekten vazgeçecek. Çünkü orada Kozmik Titreşim Aurora'nın diğer üyelerini belli bir süre koruyacak.
Ama
Şimdi Achu geliyor. Full canda değil. Medley'i yakalamaya çalışacak. Medley'den hemen sıçra geldi. Absolute'dan tutan ölüm cezası Black'in üzerine geldi yalnız. Black de kendi sıçrasını kullanıyor. Burada Dark Passage yutabileceğinden daha fazlasını ısırmaya çalışmış olabilir diyeceğim ama rakip nişancıyı bir kez daha aradan çıkartıyorlar ve bundan sonrası artık Achu'ya toplama için kaldı. Krumel'i de oradan alacaklar. 2'de 2 WaenA'dan geldi. Achu bir skor daha aldı.
daha farklı bir senaryo görebilirdik.
Kanka, bu arada Absolute'dan yine agresif bir sıçra. Medley'nin sıçrası olmadığını hatırlatalım. Cehennem prangası da boşluğa gitti. Dark Passage bir skor daha çıkardı.
Baron.
Ya sen az önce burada Spars'ın kullanımından bahsettin ama ben burada Dark Passage'ın reaksiyonundan bahsetmek istiyorum. İkinci defa Kozmik Titreşimi gördükleri anda dağıldılar.
Dağıldılar ve hemen kapandılar. Bu arada 3 tane şeyle, mahvolmuş kralın kılıcıyla yok ederler o baronu.
Yani 3 tane mahvolmuş kralın kılıcının yanı sıra da Achu gibi ikinci çarpı olan bir şampiyonları var ve 1900'den bu pozisyonda şimdi üst koridorda Irelia'yı kovalamaya çalışırlarsa ki sersemletme geldi.
Yalnız
Irelia'nın sıçrasına bakıyorum, sıçrası yok. Yalnız diğer tarafta önce Black'i alacaklar, sonra da inhibitörü alacaklar. Irelia bu arada daha düşmemiş bile. Ultisini kullanmış, Elramir'i almış.
oyun bitiyor. Oyun bitiyor öbür tarafta.
Evet, skoru aldınız ama ya oyunun bitmesi için biraz erken ama inhibitörü almak için çok rahat bir süresi olacak. Alt koridora da dönecekler. Bir Irelia skoru karşılığında bu takas hiç Aurora'nın istediği gibi gitmedi. Ya birebir bir takas bir de skorlara baktığımızda.
Valla 1'e 0 olsa bile çok kötü bir tercih bu. Yani Irelia'yı alsalardı bile Irelia'ya karşılık 2 inhibitör vermek. Çünkü Irelia'yı alsalardı bile bu 2 inhibitör gidiyordu.
Çaresizlik hamlesi Aurora'nın maçı kaybetmesiyle mi sonuçlanacak acaba? 26. dakikadayız. Medley içeride. Medley içerideydi demek daha doğru olur belki de. Şimdi diğer tarafta kronometreye giren bir Krumel var. Zonya'ya giren bir Krumel var. Yalnız skorlar arka arkaya gelmeye devam ediyor. 2'de 2 geldi. Acaba bir 3'te 3, 4'te 4 gelir mi Açu'dan? Gerek yok. Dark Passage burada bu karşılaşmayı kazanmayı başarıyor. Ligdeki 10. galibiyetini alıyor. Ve 4 ile 7 arasındaki farkı çok güvenli bir seviyeye, 4 galibiyetlik gibi çok güvenli bir seviyeye çıkarmayı başarıyor.